Arkadaşlar merhaba. Şurada şöyle bastım burada. Ee, yükseltmeleri yaptım. Şu anda büyük korucu yedi günü var. Okçu kraliçenin altı günü var. Barbar kralın iki günü var. X yayının on bir saati var. Şu X yayı sekizinci seviye olacak. on sekiz milyon yaptığımda bu X yayını son seviyeye yükselteceğiz. Burada dört X yayı da max olacak. Şunu basacağım. Ama biraz ganimet kasacağım. Ondan sonra basacağım. Şimdi orada bir bağış falan yapalım. Ben de alamadım bonus. Z M Z'ye de verdim. Şimdi düşük seviyelere alt plana geçeyim. Şimdi bir saldırı yapalım. Şurada sekiz saat. Burada bir saldırı yapalım ganimet için. Arkadaşlar ne diyorduk? Bir yıldız almamız yeterli. Nasıl bir düzen ya? Çok kötü bir düzeni var. Ganimeti olan bir köy bulacağız. Özellikle altını fazla olan bir köy işimize yarar. Mesela şuraya saldıralım. Zaten ganimete saldıracağız arkadaşlar. Bir yıldız aldığımız zaman bonus da alacağız. Şu kara iksiri de şuradan alsak yeterli bizim için. Ya bombalara denk geliyoruz hep. Zaten ganimet neyse o da boş yere gitti. Şimdi ganimeti aldık. Adamda bir şey kalmadı. Sadece bir yıldız alacağız. Bir yıldız içinde şunu vurmasın bizi. Bir yıldız içinde Eyvah, koruyamadık. Başka yere bakıyordum. Çok dikkat edemedim. Bir yıldız gelir mi? Şunu yollayalım da bari. Ah, yanlış yere yolladık ya. Bazen yanlış şeyi yolluyorum. Evet, bir yıldız aldık. Şu Zeppelin'i yollamamın sebebi savunmalar ona yönelsin. Birlikleri rahat bıraksın diyeydi. Yoksa Zeppelin içerisinden hiçbir şey çıkmayabilir. Tam bilmiyorum. Bak, hiçbir şey çıkmadı. Boştu Zeppelin. Zaten bir yıldız aldık arkadaşlar. Bu saatten sonra çok önemli değil. Saldırıyı bitirelim. Yani çok bir ganimet almadık ama yine fena değil. Bir saldırı daha yapalım. Şimdi diğer hesapta yapalım saldırıyı. Şimdi şöyle şu görevleri burada yaptık mı ya? Bir tanesinde görev yapmamıştık ama ha, pardon, iki hesapta görevleri tamamladık, doğru. Şimdi savunma geçelim. Şimdi bakalım. Okçu kraliçe basılıyor. Büyük korucu bu hesapta basılıyor. İnşaat kulübesi okçu kraliçe için ganimet kasmamız lazım da. Ya gereksiz yere iksirimiz var ya, çok fazla. Şu arkadaşlara biz destek olalım. Yakamızı da yollayalım. Başka isteyen şurada. Şunu yollayalım. Evet, biz de şimdi saldırı yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir tek e, kara iksir olsa yeter bize. Kara iksir. Ya adam orada boşluklar bırakmış ki ama ganimeti yok işte, yoksa dört bin iksir alırdık yine ama biraz fazla olsun iksiri ya. Evet, çok güzel ya. Tam goblinlik bir köy ya. Vallahi ama işte bizde iksirimiz çok. Bu köy fena değil. Ama buradan alabilir miyiz işte? Alırız herhalde ya. Çünkü duvarları çok saçma yapmış adam.
Goblinler bayağı temizliyor ya. Evet, şimdi şeyleri bitirdik. Goblinleri bitirdik. Eyvah, tam yerinde çıkarmışım ya. Bazen çok dikkat etmiyorum. Şunları vur. Tek yıldız almamız yeterli arkadaşlar. Yani iki yıldıza falan gerek yok. Bir yıldız. Ama riskli biraz. Alacağız mı? Bir yıldızı aldık. Evet, iyi. Amacımız bir yıldız almak. Çünkü bonus almak istiyoruz. Evet, bitirelim. Yine fena değil arkadaşlar. Yani ganimet öyle veya böyle geliyor. Hem kupa da düşmüyorsunuz. O yüzden kupanızı yüksek tutun ya. Düşük, düşük kupalı arkadaşlar niye kupalarını düşük tutuyorlar bilmiyorum. Kupanız dört bin üzerindeyse gayet iyi ganimet kasarsınız. Diğer hesabı açalım. Orada saldırı yapalım. Evet. Bu hesapta X'e basacağız arkadaşlar. Bize yaklaşık on sekiz buçuk milyon altın lazım. Onun için de on bir saatimiz var. Çok rahat sağlarız. Burada duvarları da artık maxlamam lazım ya. Duvarlar için çok geç kaldık. Yani altın kasıp duvarları maxlamamız lazım. Şu şey gelsin. yirmi beş saniyesi var. Şurada bir şey var mı? üç bin iki yüz. Şunu basalım. üç gün. Bu hesapta geri kalmış. Evet. Başka bir şey var mıydı orada? Yok. Şimdi saldırımızı yapalım.
Evet, güzel. Yani şu düzenler, yani adamlar o kadar kolay ganimet veriyorlar ki. Yani ganimet bu oyunda bulamayan arkadaşlara şaşırıyorum. Şu videoları izledikten sonra hala ganimet bulmakta zorlanıyorum diyorsanız bilmiyorum arkadaşlar, başka bir şey sorun vardır. Bu yani bu Clash of Clans'ta ganimet sorunu diye bir şey yok. Çok rahat. Birliğiniz max'sa, yani belediyeyi maxlayıp kullandığınız birliği max diyorsanız bu oyunda ganimet sorunu yaşamazsınız arkadaşlar. Ama biz bunu anlatamadık tabi. Birliklerinizi maxlayın, belediyenizi yükseltin diyene kadar canımız çıktı ama böyle cahil cahil yorum yazan insanlar oluyor işte. Ama şu videoları izleyip belki zamanla bize hak verirler ya. Eyvah, çok kötü yerde bıraktık ya. İki yıldız alamayabiliriz çünkü tam kraliçenin üzerine bırakmışım birlikleri. Şunu dondurayım. Evet, aldık, iyi. Ya şurada tam kraliçenin üzerine bırakmışım. Şurada kraliçeyi görüyor musunuz? Birlikleri neredeyse bir yıldız alamayacaktık ya. Vur bakalım sen de. Yani ganimetiyle her el ne kadar geliyor görüyorsunuz arkadaşlar. bir milyon totalde bir milyon geliyor. Hepsini birleştirdiğimiz zaman. Bir de şu düşük hesabımızda normalde saldırı yapmıyorduk ama sizin için orada da bir saldırı yapayım. Burada bakayım. Oo, burada biraz birikmişimiz varmış. Saldıralım bakalım burada. Destek almadan saldıralım. Bak mesela bu düşük hesap. Yani burada rakibin parası olması lazım. O şu parayı alacağız. Burada mesela öyle bir köy. Buna saldıralım. Mevcut ganimeti alalım ama bonus alamıyoruz. Niye? Kupamız düşük. O yüzden kupa seviyenizi yükseltin arkadaşlar. Kupa seviyenizi yükseltirseniz bu oyunda daha başarılı olursunuz. Daha fazla ganimet kasarsınız. Belediye, belediyeyi vurmamız lazım. Eyvah, belediyeyi donduramadık. Şunu bastık mı? Dondurmayı çok saçma yere attık.
Bakın bu hesapta bile bizim dördüncü seviye elektrolar. Yani doksanıncı seviye hesapta elektrolar dördüncü seviye. Ya bundan oynasam hemen maxlarım da oynamıyorum işte bu oyunda. Bu hesapta bir saldırı daha yapalım. Bunu da ganimet. Mesela bu hesapta şöyle söyleyeyim. Ne geliyor? on yedi bin ganimet bonusu geliyor. on yedi bin hiçbir şey değil arkadaşlar. O yüzden kupanızı yükselt. Kupanızı düşük tutmayın. Yani daha rahat ganimet kasarsınız. Kupanız e, yüksek olursa. Burası nasıl bir düzen ya? Bunun arkadaş bu. Belediye bir de on dört basmış ama düzene bak ya. Nasıl bir düzen bu ya? on üç dakika olmuş arkadaşlar. Bir saldırıda yapamayabilirim. Bir ölü köy daha. Buna da saldıralım. Bunda da ganimeti alalım. Bize birisi yani şuradan mı geliyor? on dört on bir. on beş dakika oluyor. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar da. Şu saldırıya yetişir mi? on dört yirmi yetişir herhalde. Yani büyülerden de şu dondurma büyünüzü maxlayın arkadaşlar. Yani bu dondurma büyüsü size çok rahat yeter yani. Bu köy ölü bir köy ama dondurma büyüsü bu oyunda en iyi büyü arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Şuraya bak, birliklerin tamamı hayatta ya. Gerçi köy ölüydü ama yine de iyi yani. Bütün elektrolar hayatta. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ne geldi ganimet? Mesela bonus gelmiyor mesela. Çok düşük.